Pek çok insanda yemekten sonra hazımsızlık, ekşime ve yemek borusunda yanma yakınmaları mevcuttur. Bu rahatsız edici durum yemek borusuna ve hatta ağza kadar gelen yemek ve mide asidi ile belirgindir. Bu durum bazı kişilerde geçici olup belli bir sürede ortadan kalkar. Ancak bazı kişilerde de oldukça rahatsız edici, sık sık oluşan ve oldukça ağrılı bir hastalık halini alır. Bu hastalık gastroözofageal reflü olarak adlandırıldı. Toplumda oldukça sık oranda %15 ila 20 oranında gözlenen bir hastalıktır. Kadınlarda daha sık gözlenmesine karşın ciddi yemek borusu hasarı erkeklerde daha sık gözlenir. Yaşlılarda ve çocuklarda da oldukça ciddi durumlar oluşturabilir. Reflünün belirtileri nelerdir? En sık belirtisi göğüste yanmadır. Bazı insanlar bu yanmayı midesinde, boyunda, omuzlarda ya da hatta sırtta ve kolda dahi hissedebilir. Kalp ağrısından bazen ayırt edilemez. Genellikle bu nedenle doktora başvururlar. Göğüs ağrısı nedeniyle koroner anjiyo yapılıp negatif bulunan %50 hastada reflü özofajit saptanmıştır. Özofajitte ağrı sıklıkla akut başlangıçlı ve saatlerce sürer. Uykudan uyandırır, antiasit ve yiyeceklerle hafifler, gıda ve öğünlerle ilişkilidir. Sırt üstü yatma ve öne eğilmede hissedilir. %50 olguda pirozis, regurjitasyon ve disfaji gibi semptomlara eşlik eder. Eforla ilişkisizdir. Sıklıkla sternum altında ya da sırt bölgesinde hissedilir, yayılım göstermez. Ağrıya ilaveten ağızda ekşi su gelmesi diğer sık rastlanan belirtidir. Boğazda ve ağızda kötü bir tat bırakır. Genellikle yemek sonrası, nadiren yemek sırasında da oluşur. Semptomlar sıklıkla yatarken ve uyurken meydana gelir. Karında şişkinlik, geğirti, hıçkırık, gıcık hissi, kronik öksürük, ağız kokusu, ses kısıklığı, ses tellerinde nodül ve astım nöbetleri gibi belirtilerdir. Reflü tanısı ve şiddetini tespit edebilmek için endoskopiye ek olarak hastalara 24 saat özofagus yemek borusu pH ölçümleri uygulanabilir. Özellikle reflü ameliyatı planlanacak hastalarda veya ilaç tedavisinin etkinliğini değerlendirmek için önerilen kolay bir tetkiktir. Reflü tedavisi nasıl yapılır? Reflü hastalığı günümüzde tanısı konduktan sonra önleminin alınması ve tedavisi mümkün bir hastalıktır. Yemekle birlikte midede öğütücü işlem amacıyla asit salgılanması başlar. Yemek bitiminde bu salgılanan asidin bir kısmı mideden taşarak yemek borusunu tahriş eder. İşte bu geriye taşmaya reflü adını veriyoruz.
Reflü olan asit yemek borusunda geçici ve kalıcı hasarlar oluşturabilir. Mide yüzeyi asite alışık ve asidin tahrip eden etkisini ortadan kaldıracak mekanizmalara sahiptir. Ancak yemek borusunda aside karşı bu tür koruyucu etki mekanizmalar bulunmaz. Normalde mide ile yemek borusu arasında alt özofagus sfinkter dediğimiz bir kapı görevini üstlenen mekanizma mevcuttur. Bu kapı yutulan lokmaların yemek borusundan mideye geçişine izin verir. Ancak mide içeriğinin geri kaçmasını önleyecek mekanizma ile çalışır. Bu kapıdaki gevşemeler ya da bozukluklar reflü hastalığının oluşmasının nedenleridir. Mide içindeki basıncın arttığı durumlarda, yani çok yemek yenmesi, yemek sonrası yatılması gibi durumlarda reflü sıklığı daha fazladır. Reflü tedavisi nasıl yapılır? İlaç tedavisi ve cerrahi tedavi olmak üzere iki yöntem vardır. Reflü tedavisinde altta organik bir neden yoksa hastaya asit oluşumunu engelleyici ilaçlar ve mevcut asidi nötralize edici ilaçlar verilir. Cerrahi tedavide ameliyatla mide ile yemek borusu arasındaki büzgeç kas kuvvetlendirilir. Genellikle mide fıtığı varsa bazen de ilaç tedavisinden sonuç alınmadığında başvurulur. Uzun süre ilaç kullanmak istemeyen hastalarda ise eğer cerrahi tedavi uygunsa ve hasta da istiyorsa uygulanabilir. Hasta cerrahi tedavinin yan etkileri ve komplikasyonları hakkında mutlaka bilgilendirilmelidir. Reflü hastalığı kronik bir hastalıktır. Zaman zaman şikayetler artabilir, azalabilir, kaybolabilir ve tekrarlayabilir. Bu nedenle reflüyü önlemek için hastanın uyması gereken kurallar vardır. Reflüye ne iyi gelir? Yüksek yastıkta yatın. Yatarken vücudun üst kısmı ve baş yüksekte olmalıdır. Fazla miktarda yemekten kaçının. Fazla yemek mide basıncını artırır ve reflü olasılığı artar. Az miktarda sık ve düzenli yemek yiyin. Yiyecekleri yavaş yiyip iyi çiğneyin. Yağı azaltın. Kızartmalar, fast food yiyecekler ve margarinlerden kaçının. Aşırı yağlı yiyeceklerin midede kalma süreci de yüksektir ve daha fazla mide asiti salınmaktadır. Çikolatadan kaçının. Çikolatada bulunan metilksantin denen madde yemek borusundaki kasları gevşeterek sfinkterde gevşemeye yol açar. Kahveden kaçının, çayı az tüketin. Kafeinli ve kafeinsiz kahve reflü olasılığını artırır. Yemek borusunu irite eden maddelerden kaçının. Alkol, kola, gazoz gibi asitli içecek ile konserve meyve suları içmeyin. Çok baharatlı yiyeceklerden, turşu ve sirkeden kaçının. Baharatlar reflünün şiddetini artırarak midede yanmayı artırabilir. Bu nedenle baharatlı hazır gıdaları sınırlandırıp yemeklerinize daha az baharat kullanınız.
Yemekten hemen sonra yatmayın. En az bir saat oturun. İçkilerden kaçının. Alkol mide asidini artırmaktadır. Sigara ve diğer tütün ürünlerinden sakının. Nikotin yemek borusunun alt kısmındaki büzgeci gevşetmektedir. Kilo almayın. Şişmanlık reflü şikayetlerini artırmaktadır. Stresten mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Sıvı tüketimi mide basıncını artırdığı için yemeklerde değil, öğün aralarında alın. Özellikle öğünden sonra dar giysiler giymeyip daha rahat giysiler giymeye çalışın. Hangi hastalarda reflü ameliyatı gereklidir? Yaş faktörü önemlidir. Hasta ne kadar gençse cerrahi o kadar önceliklidir. Yakınmaların şiddeti, sıklığı, tipi, yemek borusundaki hasarın şiddeti ve ilaç tedavisine rağmen hastalığın tekrarlanma hızına göre karar alınır. Reflü ile birlikte mide fıtığının mevcut olması durumunda hastanın tedavisi ameliyat ile sağlanır. Reflünün GÖR hastalığının belirtileri nelerdir? GÖR'ün en önemli belirtisi göğüste yukarıya doğru yayılan yanmadır. Yanma midede, boğazda ve boyunda hissedilebilir. Özellikle alkol, turşu, çikolata, ekşi ve acı baharatlı yiyecekler yanmayı şiddetlendiren besinlerin başında gelmektedir. Diğer önemli belirti ise bulantı olmaksızın mide sıvısının istem dışı ağza gelmesidir. Bu özelliğiyle kusmadan ayırt edilir. Haftada bir veya daha sık göğüsten boğaza doğru yükselen bir yanma, ağza acı ekşi su gelmesi hastalığın tanısı için yeterlidir. Saydığımız bu iki önemli belirtinin dışında reflünün başka organları tahrişinden dolayı ortaya çıkan belirtiler de GÖR hastalığının tanınmasında önemlidir. Geçmeyen gıcık öksürüğü, ses kısıklığı, ses tellerinde polip veya nodül, tedavi edilemeyen larenjit ve faranjit gibi boğaz enfeksiyonlarıdır. Boğazda dolgunluk hissi, sık sık boğaz temizleme ihtiyacı, tedaviye iyi yanıt vermeyen astım, tekrarlayan zatürre, uykuda kısa süreli soluk durmalarında altta yatan hastalık olarak reflüden şüphe edilmelidir. Sürekli boğaz temizleme ihtiyacı, ses kısılması, sık sık faranjit ve larenjit sorunu olan kişilerin çoğunda esas neden reflüdür. Yine müzmin öksürüğü olanların yarısında reflü hastalığı olduğu ortaya konmuştur. Hatta yıllarca öksürüp bir tanı konmadan doktor doktor gezen hastalar vardır. Astım ile reflü birlikte ise biri diğerini kötüleştirir. Reflüden şüphelenilen hastaların bazısında ise kalp ağrısından ayrılması imkansız göğüs ağrısı meydana gelir. Böyle durumlarda öncelikle kalp tetkiki yapıldıktan sonra reflüden şüphelenmek en doğru yoldur.
Yutma güçlüğü, ağrılı yutma, mide kanaması ve kilo kaybı reflünün bulguları olabildiği gibi tamamen farklı bir hastalığa da işaret edebilen durumlardır. Çocuklarda reflü hastalığı basit kusmalar şeklindedir. Ancak özellikle süt çocuğu döneminde ani çocuk ölümü sendromu sorumlusu olabilmektedir. Çocukluk döneminde duruş bozukluğu, büyüme gelişme geriliği, kansızlık, zatürre atakları, solunum yolu hastalıkları, yeni doğanda boğulma atakları da GÖR'ün başvuru nedenleri arasındadır. Çocukluk çağı astımının 1/3'ünün altında reflü yatmaktadır.